Herkese merhabalar arkadaşlar. Hep yeni videoyla karşınızdayım. İçerisinde güncelleme de barındıran Cadılar Bayramı konseptli Ekim sezonu tanıtım videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu sezonun ilk günü ayrı bir önem taşıyor arkadaşlar. Yani siz bu videoyu izlerken bugün benim doğum günüm. Doğum günümü kutlayan herkese şimdiden canı gönülden teşekkür ederim. İki saniye like atarak hem kanalıma videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Arka plan, kostüm, dekor herhangi bir işlem yapacaksanız da satın alacaksanız da almadan önce doğum gününe özel içerik üyesi destekli Emre kodunu ekstradan yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yazan herkese canı gönülden teşekkür ederim. Detaylarına geçiş yapalım videonun. Bakalım etkinlik tarihi takviminde neler görebiliyoruz. Ayrıca altın bilet sezonun yolunda neler var? Kostümler ne durumda? Hepsinin detaylarıyla sizlere aktarmaya çalışacağım. Hazırsanız başlıyorum. Videonun altına yorum patlatmayı da unutmayın. Ayrıyetten hype puanınızı da doğum gününe özel bu videoya atarsanız ne kadar hype puanınız varsa yapıştırın gelsin. Hadi başlayalım o zaman.
Etkinlik takvimiyle
Ile açılışımızı bir yapalım. Videoya bir girişimizi gerçekleştirelim. on ile otuz bir arasında bir madalya eventımız var. Yine bir ekipman gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. bir ile otuz arası altın bilet. Her zamanki gibi bir ile on bir arası Klan Savaşları Ligi sabit. Creator Sneak Peeks diyor. Yani burada artık büyücü kafası görüyorsunuz. Elektrotitan kafası görüyorsunuz. Şimdi Creator Sneak Peek dediği içerik üyesilerin güncelleme notları paylaşması olarak not düşülmüş. Ama net tarih belli değil arkadaşlar. Yani takipte kalın. Her an bir güncelleme tanıtım videosu gelebilir. Şimdi yirmi iki yirmi sekiz klan oyunları artık, yani sezon, yani yıl bitiyor artık, yine yaşlanıyoruz. Dünya Şampiyonası finalleri başlıyor arkadaşlar. Ekim otuz birde Dünya Şampiyonası finalleri an itibariyle başlayacak. Dünya Şampiyonası finallerinde canlı olarak kanalımda bulabileceksiniz. Ayrıyetten her yıl olduğu gibi ekstradan event supercell nokta com'da ödüller toplayacağız. Cevher, bedava cevher, bedava yeşil taş toplayacağız. Bilginiz olsun. Tahminlerde bulunarak oradan ödüller alacağız. Bakalım bu yıl ne ödüller ekleyecekler oraya? Birlikte göreceğiz. Dediğim gibi canlı olarak paylaşacağım. Hazırsanız içeriye gidelim bakalım oyun içine. Kraliçemizin adı Kahraman Avcısı olarak görünüyor arkadaşlar. Şu an içerik üyesi hesabımdayım. Partner hesabımdayım. Burada adı görünmüyor ama Headhunter olarak görünüyor. Büyük ihtimalle o şekilde çevrilecektir. Aldım ben onu.
O yüzden hepsini detaylı göstereceğim. Ödül yolunu da göstereyim. Şöyle hızlı bir şekilde geçeyim ben. Sonrasında ödül listesine bakacağız. yüzde yirmi on beşlikler. Şöyle. Ücretsiz aşamada yine kahraman kitabı var. Ödül listesine de baktığımızda kraliçe kostümü, şu indirimler yüzde seksenlik klan kalesi indirimi, bekleme süresi. Ücretsiz de pet iksiri, güç iksiri, kahraman iksiri, inşaatçı hızlandırma iksiri, kahraman kitabı. Altın biletli bölümde de engel küreği, savaş kitabı, büyü kitabı, kahramanlar kitabı, inşaat kitabı, altın ürünü iksirini, kara iksirini, inşaatçı üssü altın ürünü iksirini, on adet duvar basma yüzüğü. Alt tarafta da hem başkent madalyaları, altın biletle beş bin, altın biletsiz üç bin, totalde sekiz bin başkent madalyamız var. Arka plan ve kostümlere geçiş yapacağım. Dediğim gibi içerik üretisi hesabındayım arkadaşlar. Daha kostümler yükleniyor. Şuraya tıkladığımızda yeni kraliçe kostümümüzü görüyoruz. Efektleri falan mükemmel. Şöyle yine dibimize giriyor aniden. Ürkütücü bir şekilde. Kuru kafayı havaya atıyor ve havada vuruyor. Şu şekilde değişik bir yayı var. Elinde kuru kafa. Altın biletle gelecek uzun bacak kraliçe bu. Kral çok egzantrik duruyor. Kılıç yere saplı bir şekilde. Simbat şeklinde böyle değişik bir kostüm. Kılıç hayvanimsi derecede büyük. Omuzluğu falan aşırı büyük. Mumyamsı bir şey. Bu arada kostümlerin hepsini ben beğendim. Sizler hangisini beğendiniz ya da hepsini beğendiniz mi? Ya da hiçbirini beğenmediniz mi? Yazarsınız arkadaşlar. En değişiği şampiyon. Vallahi şöyle kalkanıyla çıkıyor. Saçı başı ayrı oynuyor. <laughs> Ben aşırı beğendim bunu. Çok güzel görünüyor. Kafa şöyle oynuyor. Hepsi birbirinden güzel bence. Koruyucu da efsane görünüyor. Şöyle teaser'daki kitap, koruyucu kostümü, kuru kafa, yeşilli yeşilli böyle dumanları da var. Duman efektleri var.
Pelerini falan havalanıyor şöyle. Minyon Prens direkt bir ejderha uçarak geliyor böyle. Çok şekil olmuş ya bu. Harbi çok beğendim. Profil yemin ediyorum muhteşem görünüyor ya. Minyon Prens'e baksanıza. En üstte uçarak duruyor. Hepsi çok şekil duruyor. Şöyle yönlerini de değiştirebiliyorsunuz bakarken buradan. Şöyle. Çok feci. Kozmik arka plan arkadaşlar X-Large olarak geçiyor. Ben arka planı çok beğendim. Şöyle bayağı bir dışa çıkabiliyoruz. Daha öncesindeki Cadılar Bayramı'nda da böyle bir arka plan vardı. Şurada koruyucu var. Şurada ayrı bir şato var. Şöyle yine bir geçit kapısı var burada. Şuralarda değişik canlılar var. Arka plan bence efsane görünüyor. Tüccar amcanın yeri falan da çok güzel görünüyor. Önce altın biletle gelen kraliçeyi bir test edeyim. O okları atış efekti mükemmel görünüyor. Çok sevdim. Şöyle bir kez daha bakıyorum. Özelliğini bastığımda ok atış çok iyi. Oy! Minyon Prens'in büyüklüğüne bakar mısınız? Of, ateş edişi muhteşem muhteşem. Mavi bir alev topu atıyor. Muazzam görünüyor. Vallahi var ya çok beğendim ya bunu. Of, koruyucunun gelişe bak. Oy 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 oy. Vuruş efekti muhteşem, yeşilimsi. Sen ne diyorsun ya? Çok iyi değil mi ya? Ben çok beğendim vuruş efektlerini falan. Şimdi kral aldım. Kralı nereden atayım? Şuradan atayım, bize doğru gelsin. Yuh! Kralın kılıcı kendinden büyük. Daha öncesinde bir kraliçe kostümü gelmişti. Yayı kendinden büyüktü.
Of. Kralcının vurduğundaki çıkan kırmızı yıldırım, böyle yıldırım şeklinde bir efekt çıkıyor. Hayır, yarık şeklinde daha doğrusu. Oy, özelliği gördünüz mü? Baba baba. Kılıcı nasıl vuruyor, bak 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 bak. Hı? Hı? Çok iyi ya. Hepsini ben, hepsi birbirinden güzel bence. Şu Minyon Prens'e bir daha bakacağım. Oy. Minyon Prens. Ben çok beğendim. Evet arkadaşlar, Ekim sezonunun genel tanıtım videomuzun da sonuna geldik. Bu ay hem güncelleme ayı olacak, hem liglerin sistemi değişecek. Yani lig sistemi artık tamamen komple değişecek. Yeni bir hal alacak. Logolarıyla falan, sıralamalarıyla, her şeyiyle değişecek. Sistemi tamamen değişecek. Detaylarını yakında sizlere aktaracağız içerik üreticileri olarak. Onun yanı sıra kostümlere bayıldım. Arka plana bayıldım. Ee, başka söylemek istediğim, yine son olarak yine hatırlatayım. Bugün benim doğum günüm. Doğum gününe özel içerik üreticisi kısmına Emre kodunu ücretsiz bir şekilde yazarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Ee, yanı sıra başka dediğim gibi yeni haberler geldikçe kanalda olacak. Zili açın arkadaşlar, bildirimleri açın. Hatta şöyle yapın. Instagram'dan takip edin beni. Açıklama kısmında Instagram adresim de var. Yani YouTube bazen bildirim atmıyor. YouTube, e, kanalının açılışı on yılı geçtiği için çok az bildirim gidiyor takipçilere. O yüzden Instagram bildirimlerini açarsanız hiçbir, hiçbir şeyden geri kalmazsınız. Burada videoyu veda ediyorum. İki saniye izleyip like atarak hem kanalımda videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.